Elin nasıl Ali?
Sorun değil.
Bir dahakine tasdikname dedi ha.
Senin başına bir şey gelecek. Biz de öyle duracağız.
Ya siz nasıl bir kralsınız ya acaba?
Ya beraber ezdik devamsızlıkları. Sorun yok.
O değil de ya. Şey mi yapsak? Birer pizza mı bolsak?
Olur.
Gökhan, senin sesin güzeldir be. Hadi bize pizza söyle.
Ya bir dur ya. Ulan Merve ya. Ya ben var ya böyle fotoğraf aplikasyonu yapan adamım var ya. Ben böyle... Alo Merve. Kızım o nasıl foto?
Nasılmış?
Ya hem bu kadar story mi koyulur kızım ya? Sait Faik'in bu kadar hikayesi yok ya. Utanmıyorsun. Bir şey diyeceğim. Kim o Excalibur alttan tire 34? Beğenmiş her şeyi, göbek pamuğu.
Cevap veriyorum, sana ne?
Alo Merve. Ya ben ne yapacağım abi ya?
O Excalibur alt çizgi 34'ün telefonunu bulacaksın. Sonra erkekler tuvaletine gidip sıcak sohbetler arıyorum yazacaksın. Altına da numarayı ekleyeceksin. Ben Oğuz Ünal. Çocukla çocuk olmam. Çocukla bebek olurum. Çıtayı iyice aşağıya çekerim. Pislik parayla olsa yine yaparım. 3P, pizza, pijama, pislik. Hayat budur. Güldün mü abi sen?
Tabii ya. Sizde trip yok, sevmek yok. Ne anlarsınız aşktan ya?
Bende yok. Şş, hacı. Aşk Kate Upton'dır. Seninle pizza yememiz gereken konular var Kate.
Kalbimin dört odacığı dört arkadaşla tıka basa doluyken aşkı bana sormayın. Ben pas.
Sevmek, kaybetmekten korkmak be abi. Çok korkmak hem de.
Kural 1. Kızı darlamayacaksın. Kural 2. Sakin ve gizemli takılacaksın.
Hatta ilgilenmiyormuş gibi yapacaksın. Her zaman çalışır.
Merhaba. Burası boş mu?
Sence? Sakin ve gizemli. Her zaman çalışır. Hatta biraz fazlası.
Sakin ve gizemli. Millet Merve'ye yürüyecek. Ben de bir gevşeklikler, bir şeyler.
Sen dinle Sinan'ı. Kızlar peşinde kuyruk, kuyruğun üstünde güneş batmıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.